Tamamı iki yüz elli metrekare olan çim alanın daha sadece beşte belki de altıda biri yapıldıktan sonra çıkan bir torba. Şurada yine bir öbek ve daha devam ediyor. Çim tırmığının bir ağzı kesiyor. Sarı otlar özellikle yeşil. Genellikle gelen yeşiller ayrık otu ve nadiren çim. Çoğunluğu ayrık otu. Bunun bir tarafı kesici ağız. Bu toplayıcı taraf mı kesici taraf mı şimdi Kasım abi?
Toplayıcı bu.
Şu an top daha önce kesilenleri topluyor. Zaten birikti ağzında. Şu kadar bir alanda neredeyse yarım kilo çim. Ayrık otlarının böyle uçlarını kaldırıyor. Tutulup alınması kolaylaşıyor. Ayrık otunu çim biçme makinesi almıyor çünkü. Şimdi kesici mi toplayıcı mı?
He, kesici.
Şimdi kesici taraf. Hıtır hıtır ses değişti zaten. Hırt hırt kesiyor şeyleri belli. Ben şimdi ilk defa, sen bunu yapıyordun ama ben ilk defa görüyorum. Bu denli sarı ot çıktığını bilmiyordum ben yani. Daha sen otuz metrekare bilemedin kırk metrekare bir alandan bir torba doldurmuşsun. En az iki üç torba dolduracak kadar da şey var. Yerde sarı çim, sarı ot var değil mi? Kuru, kuru çim.
İşte bir torba daha dolduruyor. Bir de şurada var.
İşte ondan beraber iki torba daha doldurur rahat.
Aha.
Çim biçme tırmığı ne işe yarar, nasıl kullanılır görmüş olduk. Daha şimdiye kadar gelinen alan şu kadarlık bir bölüm yani. Geride daha bu kadar mesafe var. Şu torba dolmuş. Şurada ve şurada iki torba dolduracağı yakın şey var halen de. Kuru ot var. Halen de çıkıyor. Daha bu alan bitmeden. Bir Ramazan günü sıcağın altında sermiştik bunları Kasım abi.
He ya.
Allah affetsin, gittim gittim kafamı suyun altına, soğuk suyun altına soktum. <laughs> Or- orucu biraz zedeledik mi ne yaptık bilmiyorum.
Biliyorum. Yok.
Sebzeleme sayılmaz abi. Dışarıdan içeriye bir şey girmedi mi mesele yok. <laughs>
Ha yok, bir şey girmedi Allah'a şükür.
Hmm. Ama girerse o zaman tehlike var.
Ama kafayı suyun altına, buz gibi suyun altına verdiydim ya.
Ama bizim bu sene Ramazan bir gün gidecek.
Niye?
E, aşı var benim Ramazan'da. İkinci aşı.
He.
E, ay yirmi ikisinde tutamayacağız.
Kaza edersin abi.
Kaza edeceğiz bayramdan sonra.
He.